Herkese merhaba arkadaşlar. P O Sosyal Lig'de yeni sezonun ilk hafta kadrosunu kuruyoruz. Birinci hafta bakalım hangi oyuncuları alacağız bu hafta, hangi oyuncular alınabilir. Çeşitli istatistik, istatistik verileri de vereceğim arkadaşlar. Ve hemen kadromuza geçelim. Kaleci tercihiyle başlayacağım arkadaşlar. Bu arada fikstürde birazdan değerlendireceğim. Futbol kahini bölümünde, taraftar liginde de ayrıca bir değerlendirmede bulunacağım. Ee, kalecide arkadaşlar yine iki kaleci tercihimiz olacak. Birinci benim kaleci tercihim bu hafta Hatayspor karşısında e, Mert Günok olacak arkadaşlar. Geçen sezonun e, bize çok puan kazandıran bir oyuncusu Mert Günok. E, Başakşehir'e de hemen bakalım geçen sezon kaç gol yemiş. E, istatistiki veri olarak hemen onu da verelim arkadaşlar. Ekstrada şeyler söyleyeceğim bununla ilgili. Başakşehir arkadaşlar geçen sezon en az gol yiyen takımmış. Ee, Süper Lig'de bakıldığı zaman. Ee, yeni gelen takımları da eklersek aslında e, en az gol yiyen takım Erzurumspor oluyor. yirmi altı gol yemiş Erzurumspor. E, şu andaki takımlar arasında bakıldığı zaman. Ve devam ettiğimiz zaman arkadaşlar ikinci kaleci tercihimi de ben Malatya'da kullanacağım arkadaşlar. Malatyaspor'un yeni kalecisi e, Karagümrük karşısında lige yeni çıkan Karagümrük karşısında Herrera arkadaşlar. E, açıkçası Mert Günok'un ben bu hafta gol yemeyeceğini düşünmüyorum. O yüzden biraz daha düşük bütçeli arkadaşlar için e, daha düşük, düşük e, kaleciler alınabilir tabii ki. Ersin ne kadar şu an Beşiktaş'ta? Ersin'in fiyatına şu an bakıyorum arkadaşlar. beş nokta beş. Yani o da çok artmış. E, açıkça söylemek gerekirse. Devam edelim arkadaşlar. Ka-, bu, bu sene böyle ucuz kaleci pek bakmadım kalecilere ama şöyle genelde bir bakayım aslında. Ücret olarak az kalecileri tabii burada, e, bulmamız lazım. Ücreti seçelim. E, tüm takımlar diyelim. Şöyle tercih oranlarını da aslında tercih oranına göre yapalım. Evet, ucuz olan üç buçuk Ramazan, evet. Kasımpaşa kalecisi Ramazan'ı da arkadaşlar bu hafta Kayserispor karşısında düşünebilirsiniz. Ama ben Kayseri'nin yine gol atabileceğini düşünüyorum. üç buçuğa güzel bir tercih ama olabilir. E, Gökhan Akkan sakatlığı olduğu için takımdan ayrı çalıştığını, e, okudum. E, Çaykur Rize'de, o yüzden Tarık da gerçi Çaykur Rize'de olabilir ama Fenerbahçe'ye karşı da herhangi bir şans vermiyorum. Gol yememe şansı bu kadroyla. E, evet, bu arada Başakşehir Çatlı'yı almış arkadaşlar. Bu haberi de canlı şekilde buradan, e, görmüş olduk. E, devam edelim.
Yani bu şekilde arkadaşlar kaleciler, ankaragücü kalecisi Frerich var. Ee, Erzurumspor'da Farnol beş milyon pahalı. Yani Göktuğ transfer oldu. Oynamayacak. Onu söyleyelim. Yani diyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Kalecide e, fazla ucuz kaleci yok. Ramazan var Kasımpaşa'da. Onu düşünebilirsiniz. E, bu hafta için yine yedekte ama ben Malatyaspor'un da hani Başakşehir gol yedi. E, Malatyaspor'un gol yemeyeceğini mutlaka düşünüyorum arkadaşlar. E, Fatih Karagümrük karşısında en muhtemel senaryolardan biri olarak görüyorum Malatyaspor'un bu hafta gol yememesini. Defans oyuncusu da alabilirsiniz tabii ki. Devam edelim arkadaşlar. E, defans oyuncusu bir sürprizle başlayayım ilk önce. Murat Uçar arkadaşlar. E, Erzurumspor'da sağ bek oynuyor. Ve geçen sezon iki asisti var. E, T F F birinci Lig'de de yüz sekiz maçta on üç asist yapmış. E, sanırım beşte golü vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Az önce bakmıştım. E, ikinci e, tercihim ise Fenerbahçe'nin arkadaşlar. Fenerbahçe gol yiyebilir ama Caner Erkin öyle bir oyuncu ki penaltılara kadar kullanıyor takımının. Hazırlık maçlarında gördük. Beşiktaş'ta da son maçlarda bir penaltı kullanmıştı. Ve asist yapma potansiyelini zaten biliyorsunuz Caner Erkin'in. Geçen sezonun en çok asist yapan defans oyuncularından biri de Ömer Bayram'a da bakmak lazım. Bunu e, tam bilmiyorum. E, devam ettiğimiz zaman e, Başakşehir'den bir defans oyuncusu almamız lazım. E, Şikirtel'le Epureanu'nun e, Ponç orada oynayabilir mi? E, şu an e, bir belirsizlik olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ama daha ucuz bir oyuncu Hasan Ali'yi alacağım arkadaşlar ben. altı buçuğa daha garanti, kesin oynayacak. E, Kayseri gerçi orada, oraya da Rafael geldi. Kayseri'nin performansı bu maç artabilir mi? Ama daha ucuz olduğu için altı buçuğa Hasan Ali e, garantili arkadaşlar, en azından asist yapabilir. Oraya tercih ediyorum. Parası biraz daha yüksek olan arkadaşlar tabii ki Kayseri'yi de tercih edebilir burada. E, orta sahaya geçelim arkadaşlar. Yedeğe şu anda e, herhangi bir oyuncu almayacağım. Defans hattında. Visca ile başlayalım arkadaşlar. Visca e, milli takımda da oynadı. Milli takım Bosna Hersek takımında e, iyi performansını orada da sergiledi. E, zaten geçen sezonun en iyi oyuncusu açık ara ve bu hafta da e, iş yapabilecek oyunculardan biri. Penaltıları da kullanıyor takımının. Bu yüzden arkadaşlar tercih etmeyi mutlaka düşünüyorum. Size de tavsiye ediyorum. E, Mensah alacağım arkadaşlar. Beşiktaş'ta e, sanırım e, bir hazırlık maçında penaltıyı kullanmıştı Mensah. Burada hatam varsa düzelsin. Beşiktaş'ı yakından takip eden arkadaşlar varsa Mensah bir penaltı kullandı. Bakalım. Şu an bir yandan da Hazırlık maçında mıydı o? Ya evet, e, Antalyaspor karşısında Mensah bir gol bulmuş. O penaltıda mı tam e, onu bilmiyorum arkadaşlar. E, ama büyük ihtimal penaltıları da e, Mensah kullanacak e, gibi duruyor Beşiktaş'ta. O yüzden Beşiktaş'tan e, Trabzonspor karşısında savunma hattında Da Costa da mesela sözleşmesi iptal oldu. E, şu an Marlon mesela sol bekte sakat. E, sağ kana, sağ bekte Pereira sakat. E, oynamayacağı düşünülüyor. E, stoperde de Campi'nin takımdan ayrılması düşünülüyor. Hüseyin Türkmen falan kalıyor artık yani geriye. E, ben bu yüzden arkadaşlar e, Trabzonspor'a karşı mutlaka bir oyuncu alınması taraftarıyım. O da bence Bernard Mensah, hem asist hem de e, gole katkı, direkt katkı verebilen bir oyuncu olduğu için arkadaşlar tercihimi ona yana kullanacağım. E, Galatasaray'a karşı Gaziantep'ten bir oyuncu almayı düşündüm. E, Galatasaray ya büyük ihtimal bir gol yiyecek arkadaşlar. E, ve çok da ucuz bir fiyata Maxim arkadaşlar. E, seçim oranı da düşük. Sürpriz kategorisinde hala yüzde onun altında. E, ve bence e, Maxim bu maçta da gol olursa eğer büyük ihtimal Maxim atar. E, bunu belirteyim arkadaşlar. Son tercihim de Göztepe'den olacak. E, Göztepe kime karşı oynuyordu? Ona bir bakayım. Denizlispor'a karşı arkadaşlar. Denizlispor'da Prosinecki geldi. Prosinecki'nin geçen sezon verilerine baktığınızda arkadaşlar yediği gol attığı golden fazla takımın ve biraz daha takımı ofansif oynatmaya çalışıyor. Geride boşluklar bırakıyor. Halil gibi hızlı bir oyuncunun ben bu boşlukları çok iyi değerlendireceğini düşünüyorum. Denizlispor'a karşı Göztepe'de Halil'in hazırlık maçlarında da iyiydi. Halil performansı iki gol bir asisti vardı sanırım. Ve bu yüzden arkadaşlar Halil e, iyi bir tercih. Göztepe'den. Göztepe'de e, başka tercih yapılabilir mi? Bir bakalım. Yani forvet tercihi var. Yeni ideye geldi mesela. E, Burak Süleyman'ın bu arada e, orta saha olması güzel. Normalde forvet oynayan bir oyuncu Burak Süleyman ya da on numara oynayan bir oyuncu güzel yani orta saha olması. Forvet yapmamışlar.
Ee, devam ettiğimiz zaman arkadaşlar Soner Aydoğdu da bu arada e, yine takımı kullanabilir. Napoleon'un sakat olduğunu söylemeliyim. E, bu maçta büyük ihtimal oynamayacak arkadaşlar. E, Tripic de geçen sezon defanstı. Bu hafta şey bu sezon e, orta sahaya çekilmiş. Yani Halil haricinde ben herhangi bir oyuncunun bu maçtan alınmasını düşünmüyorum arkadaşlar. Alınması gerektiğini. Evet, forvet hattına geçiyoruz. Forvet'te Galatasaray. Ee, evet, Maxim'i almıştık. Ee, Falcao'yu arkadaşlar ben bu hafta mutlaka kadromu alacağım. Hatta kaptan adaylarımdan biri de e, kendisi olur. E, bunu söyleyeyim. Galatasaray'dan başka kimse alınır mı? Sol kanatta Arda mı çıkacak? E, Emre Kılınç mı çıkacak? İlk on bir birazcık sıkıntılı. İlk maç olduğu için olmadığı için onu da göremeyeceğiz. Fenerbahçe maçı ilk maç. E, kadroları görme imkanımız olmayacak ama Falcao'nun e, çıkacağı kesin. Penaltıları kullanıyor. Onun haricinde zaten e, forvette e, sürekli golle burun buruna. Bu yüzden arkadaşlar ben yine Falcao'yu da alacağım. Bu arada istatistikleri birazdan göstereceğim arkadaşlar. Onun için de e, biraz daha beklemenizi söyleyeceğim. E, Mame Thiam arkadaşlar. Mame Thiam'ı da mutlaka e, kadroya almamız lazım. Hazırlık maçlarının yıldızı oldu adeta e, Fenerbahçe adına. E, iyi bir performans sergiliyor ve takım için elinden gelen her şeyi yapıyor gibi duruyor şu anda. E, Süper Lig maçlarında da bu tarz hazırlık maçlarında oynadığı gibi oynarsa bizim için gayet iyi olur. E, her hafta önemli bir puan getirisi olacağını düşünüyorum Mame Thiam'ın. E, kanat, bazen kanat çıkıyor, bazen e, direkt santrafor çıkıyor. E, direkt santrafor çıksa çıkmasa bence önemli değil. Mame Thiam gerçekten e, ceza sahası için çok iyi kullanıyor. Gol ve asistlerde gerçekten katkı verecek bu sezon bize. Evet, buraya da Trabzonspor'dan arkadaşlar Sörloth'u e, tabii ki son haftaların o da yıldızı. Norveç milli takımı ile oynadığı maçlarda iki gol, e, bir asist sanırım. E, iyi bir performans gösterdi. Ekuban da tercih edilebilir tabii ki buraya. Ama bence Sörloth e, bir tık daha önde. Fiyat olarak tabii Ekuban bir buçuk milyon daha ucuz. Son tercihim arkadaşlar Başakşehir Hatay karşısında e, ben farka gideceğini düşünüyorum. Dembaba'yı alıyorum. Demba Ba da e, aynı şekilde sanırım iki gol de o atmıştı. E, hazırlık maçlarında arkadaşlar. E, bunları çok net hatırlamıyorum. E, bir kere okudum geçtim sadece. E, Fantasy Futbol Türkiye e, sitesi var. E, onu takip edebilirsiniz bu arada. Bunu da e, takip etmiyorsanız söyleyeyim. Oradan e, çok güzel içerikler hazırlıyorlar. Onları da takip edebilirsiniz. E, Dembaba'yı da arkadaşlar ben bu hafta almayı düşünüyorum. E, hemen kaptan tercihimi de söyleyeyim arkadaşlar. Kaptan tercihim Falcao, yedeği de Demba Ba kalabilir. Ya buradan kimi koysanız bence aynı. E, kaptanı yedekleme açısından e, Demba Ba iyi bir seçenek. Şu anlık e, kalması sorun değil böyle. Ve kadroyu arkadaşlar kaydediyorum. iki milyon kaldı. Ee, yarın soruyu cevapladığımda bir milyon daha gelecek. üç milyona belki herhangi bir oyuncuyu da alabilirim. Antalya, Antalyaspor'dan Doğukan Sini'yi düşünüyorum mesela. Ama bu, bu kadro arkadaşlar garanti bir kadro. Sürprizleri var mesela Murat Uçar gibi, Maxim gibi. Ee, ama genelde ağırlıklı Herrera var mesela, kaleci Herrera. Ee, Halil bir nebze sürpriz. Mensah yüzde on seçilmiş, ilginç. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Hasan Ali'si var yine yüzde onun altında. Ee, sürprizleri olan bir kadro oldu. Abdülkadir Ömür'ü de bu arada alabilirsiniz arkadaşlar. Yüzde kaç seçilmiş ona bir bakalım. Abdülkadir Ömür yüzde on sekiz seçilmiş. Ee, Ekuban'la beraber yine hücumun önemli isimlerinden biri olacaktır Trabzonspor'da. Sörloth, Ekuban, Abdülkadir Ömür, e, Nwakaeme. Açıkçası Trabzon e, Beşiktaş maçı da gayet gollü geçecek gibi duruyor. Çünkü e, iki tarafta e, önemli oyunculara sahip. Ofansif özellikle Trabzonspor'da Sörloth e, dikkati çekecektir bu maçta. Hemen futbol kahinine geçiyorum arkadaşlar. Futbol kahininde başlayalım. Bu haftaki tercihlerimizi yapalım. E, Fenerbahçe düşünüyorum. E, zaten büyük oranda yine Fenerbahçe düşünülmüş. Buradan Sivasspor düşünüyorum arkadaşlar. Sivasspor, e, Alanyaspor bir teknik direktör değişikliğine gitti. Bir düzen e, tekrar oturtulmaya çalışılacak. E, ama Sivasspor'da e, teknik direktör değişikliği olmadı. Takımın e, az çok iskeleti e, aynı kaldı. Çünkü yine Emre Kılınç gitti. Yerine e, yine bir kanat oyuncusu alındı. Yani aynı tarzda oyuncular alındı. E, e, defans oyuncuları yine aynı. Bu şekilde yani Sivasspor'da herhangi bir değişim olmadığında ben Sivasspor'un biraz daha bir tık önde olduğunu düşünüyorum. E, Karabük maçında e, Yeni Malatya tarafındayım. Yeni Malatya'nın bu maçı kazanacağını düşünüyorum ben. E, kazanacağını değil, daha çok puan alacağını tabii ki arkadaşlar. E, Karabük'te aslında bu Endao falan var ama e, forvetleri var. Forvetleri çok yavaş. Adını şu an unuttum. E, Malatyaspor'da daha hızlı oyuncuların olduğunu gördüm. Hazırlık maçları yok ama e, henüz oynamadılar. Ama geçmişte baktığımda, yani oyuncuların geçmişte baktığımda daha böyle istatistik üretebilen oyuncular olduğunu e, görüyorum. E, Yeni Malatya'daki oyuncuların. Evet, bunları söyleyeyim arkadaşlar. Galatasaray Antep maçında Galatasaray'dan tarafayım. Daha çok puan üretir Galatasaray. Antep e, Göztepe Denizli maçında Göztepe'den yani oyumu kullanıyorum. Erzurum maçında Erzurum'dan, Ya Erzurum arkadaşlar geçen sezonun en az gol yiyen takımı. T F F birinci Lig'de. Ee, ben bu maçta Ankaragücü'nün gol atamayacağını düşünüyorum. Zaten defans oyuncusunu aldık. Ee, ama bu maçın sıfır sıfır bitme ihtimali de e, var. Onu da belirteyim. E, Kayseri maçında e, herkes Kasımpaşa'ya yüklenecek. Ama ben bir farklılık yapıp Kayseri e, tarafını seçmek istiyorum. Sürpriz oynamak istiyorum burada açıkçası. E, Kasımpaşa evet, biraz daha oturup takım iskeleti bozulmadı. E, ama Kayserispor'da e, sürpriz hakkımı kullanmak istiyorum bu hafta, bu maçta. E, Trabzonspor Beşiktaş maçında e, bu maç aslında yine gollü geçecek. Ama bakıldığı zaman Trabzonspor'da Sörloth, Ekuban gibi e, hücumda daha çok puan alabilen e, oyuncular e, olduğu için Trabzonspor'dan yanayım. E, son haftaki sakatlıklar olmasaydı belki direkt yani hiç düşünmeyen Trabzonspor diyebilirdim bu maç için. Ama Beşiktaş'ta yabana atılmaması gereken bir e, haftada, onu da söyleyeyim. Ev sahibi olmanın avantajını kullanabilir. E, taraftar yok ama Trabzonspor bakalım. Gençler Birliği Antalya maçında ben Gençler Birliği tarafındayım arkadaşlar. Antalya'nın savunma hattını hiç beğenmedim hazırlık maçlarında. Ee, ve çoğu milli takımda olduğu için oyuncuların Kudryashov olsun, ee, sağ bekte e, o, o adamı adını unuttum. Bizim milli takımdaydı. E, Nazım Sangare olsun, milli takımdaydı bu isimler. E, bir türlü o savunma oturmadı yani savunma hattı. Çok da gol yediler o yüzden. E, ben Gençler Birliği nasıl Stancu olsun, C E O olsun bu isimlerin e, gol atmada biraz daha bir tık önde olduğunu, o yüzden Gençler Birliği tarafında yine sürprizi yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, bu hafta zaten forvetler bu kadar kaliteli olmasaydı e, oraya bir Stancu koymayı da düşünüyordum açıkçası. Sürprize koyabilirsiniz arkadaşlar sürpriz kadronuza. E, Hatay maçında tabii ki e, Antep şey e, Hatay e, Başakşehir maçında Başakşehir'den tarafıyım arkadaşlar ve kaydediyorum. E, birinci haftayı böyle değerlendiriyorum. Taraftar Ligi'ne de hemen bakalım arkadaşlar. E, Taraftar Ligi'nde şöyle bir durum var. Puan durumuna gelelim. E, ben geçen hafta yanlış anlatmışım bu arada arkadaşlar. Mesela Galatasaray'da on iki bin kişinin toplam ortalama puanı alınacak ve ona göre sıralama olacak. E, yani o kulüplerin aldığı puanların, e, oyuncuların aldığı puanların hiçbir önemi yok. Yani futbolcuların aldığı puanın hiçbir önemi yok. E, tamamen buradaki oyunun içindeki kişilerin e, hangi takım seçtiyse onun ortalaması alınacak. E, o takımın ortalaması alınıp e, genel sıralama böyle belirlenecek. Çok seçilen takımlar puan ortalaması düşük olacak. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. E, o yüzden daha az e, seçilen takımlara yönelmek lazım. E, Buradan yani kimi seçeceğiz diye baktığımız zaman piyango kime denk gelirse, yani ne bileyim Denizlispor olabilir, Hatay olabilir, Gençler Birliği. Ee, içinizden ne geldiyse tıklayın bir tanesi de. Ben Ankaragücü'ne tıklayacağım arkadaşlar. Ee, onu söyleyeyim. Ee, kulüp seçelim buradan. Ben Ankaragücü'nü dediğim gibi arkadaşlar seçiyorum. Evet, e, Ankaragücü'nü seçtim arkadaşlar. Alanya da seçilebilir. Ama fark etmez yani gerçekten o az seçilen takımlardan hangisi seçerseniz bence uygundur. Evet, bu şekilde arkadaşlar kadromuzu kurduk. Taraftar ligimiz oluştu. Teke tek maçlarınızı da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan rastgele seçiyorum. Ee, bu şekilde. Ee, bu arada arkadaşlar sürpriz kadro ve düşük bütçeli kadro yapmayı düşünüyordum. Ama kurallar açıklandıktan sonra e, genel klasman ödülleri kalk yoktu ilk başta. O yüzden düşük bütçeli kadro ve sürpriz kadro yapmayı düşünmüyordum. Ama ardından e, genel klasman ödülleri geri geldi. Ve ben o yüzden arkadaşlar sürpriz kadroyu haftaya yapacağım. Bu hafta olmayacak ama. E, yetişmeyecek. Yani kuralların değişmesi vesaire çeşitli şeylerden dolayı bu hafta olmayacak. Ama haftaya arkadaşlar üç kadro birden düşük bütçeli, ardından az kadro, ardından da sürpriz kadro. Geçen sezon olduğu gibi bu sezonda üçleyeceğiz arkadaşlar. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Ayrıca arkadaşlar beni takip etmiyorsanız da kanalıma abone olarak beni takip edebilirsiniz. Ayrıca sosyal medyada da alta bıraktığım linklerden hem Twitter'da hem Instagram'da orada da çeşitli içerikler üretiyorum. Oradan da takip ederek e, haberleri anında takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.